Herkese merhaba. Bugün Bulancak'tayız. 14 Haziran 2023 Bulancak İnovasyon Merkezi'ndeyiz. İnovasyon Merkezi özellikle ana sınıfından lise son sınıfa kadar çocukların inovatif faaliyetler yaptığı bir okul burası. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı. İsmim İbrahim Hakan Gün, ziraat mühendisiyim. Ben de ve Buket Falcı meslektaşımla birlikte biz de burada permakültür atölyesi etkinlikleri gerçekleştiriyoruz. Çocuklara özellikle lise son sınıftaki çocuklara kadar ana sınıfından itibaren doğayı, çevreyi, tarımı ve bölgemizin yaygın ürünü olan fındıkla ilgili bilgileri veriyoruz. Tabii biz bu bilgileri verirken Bulancak'ta bulunduğumuz konum etrafımız oldukça yoğun fındık bahçeleriyle dolu. Burada coğrafi işaretli Giresun tombulu dediğimiz Giresun yağlısı fındığı ağırlıklı olarak var. Hem coğrafi işaretli aynı zamanda da yoğun bahçelerimiz var. Son dönemlerde özellikle 1,5 ay içinde çok ciddi yoğun bir yağmur yağışı aldı bölgemiz. Metrekareye 50 kilogramla 140 kilogram arasında değişen miktarlarda yağmur aldı. Bu ister istemez bahçelerde yapmak istediğimiz hem kültürel etkinlikleri, kültürel faaliyetleri, kültürel uygulamaları etkiledi. Yani tırpan gibi, budama gibi, seyretme gibi etkinlikleri etkiledi. Aynı zamanda da özellikle sırt motorlarıyla ve pulverizatörlerle yapmak istediğimiz böcek ilaçları uygulamalarını, gübre uygulamalarını maalesef yapamaz duruma geldik. Bugün yine hava kapalı, çok ciddi bir yağmur yağışı aldık. Bulancak'ta denizin ortasına kadar uzanan derelerden gelen özellikle toprak taşıyan derelerin denize ulaşmasıyla yoğun bir yağışla geçirdik bugünü de. Cuma gününden itibaren havaların düzeleceği rapor ediliyor meteoroloji kayıtlarına göre de. İnşallah önümüzde birkaç gün güneşli hava olur ve uygulamaları yapabiliriz. Elimde gördüğünüz gibi Giresun tombulundan sizin için topladığım iki parça var. Bunlardan özellikle bu küresel iklim değişikliğine bağlı hava sıcaklıklarının değişimi, gece gündüz arasındaki ısı farkı ve yoğun yağış fındıkta beslenme problemi de yarattı. Bu problem elimde gördüğünüz çotanakta, bakın çotanaklardan ikisi, üçü tam gelişmişken bir tanesi tam olarak gelişememiş. Bu dörtlü bir çotanak. Gördüğünüz gibi kabuk gelişimi ve iç gelişimi şu şekilde.
Ama hepsi homojen miktarda gelişememiş. Bu özellikle potasyumlu gübrelere ihtiyaç duyduğumuz şu mevsimde, yani Haziran-Temmuz dönemi potasyum iç doldurucu bir makro elementtir. Azot nasıl yaprak ve dal yapıyorsa, fosfor nasıl çiçek ve döl yapıyorsa, potasyum da meyvenin içini dolduran bir makro elementtir ve potasyumlu gübreler zamanındayız şimdi. Çiftçilerimizin sorgusu dahilinde çiftçilerimize organik maddesi yüksek potasyumlu yaprak gübrelerini ağırlıklı olarak öneriyoruz. Tabii bu mevsimde biraz önce de söylediğim gibi özellikle böcek ilaçlarını ve kozalak akarı ile ilgili uyguladığımız Suprakal gibi kalsiyum polisülfür ürünlerini de tek başına uygulayamadığımız için bu yağlı ocakta gördüğünüz gibi kozalak akarı da, yani akar zararda koza yapmış durumda. Bu kozalak akarı ile ilgili önerdiğimiz mücadele, kültürel mücadele, kozalağın tamamen bitkiden uzaklaştırılması, bahçenin içine atılması ve eğer mümkünse suprakal dediğimiz ya da kalsiyum polisülfür dediğimiz güleci bulamacını yılda 3 ya da 4 kere uygulamak. Bu aynı zamanda küf etkisini de ortadan kaldıracaktır. Bakın çotanakların hemen bıyıkları üzerinde bakteriyel yanıklık görüyorsunuz. Bu bakteriyel yanıklığın da ana sebebi yine küf zararıyla yeteri kadar mücadele edilememesi. Bir başka beslenme bozukluğunu da size göstermek istiyorum. Bakın özellikle yeni sürgünlerde kahverengi kızıla dönen bir renk var. Bu çoğunlukla bize demir ve çinko eksikliğinin göstergesi. Özellikle çinko eksikliğinin, çinko yetersizliğinin göstergesi. Çinko yetersizliğinde özellikle çotanağın tutunduğu sap bölgesi çok çabuk kopabiliyor ve meyve dökülmelerini önümüzdeki dönemde görebiliriz. Dolayısıyla bizim için bu dönem hem potasyumlu organik maddesi yüksek yaprak gübrelerini kullanma zamanı, aynı zamanda da çinko, bor, demir gibi mikro elementlerin kullanılma zamanı. Önümüzdeki günlerde havalar müsait oldukça harmana kadar, yani Ağustos'un başına kadar, Temmuz'un sonuna kadar bu uygulamaları yapmanızı öneririm. Aslında böcek ilaçları ile ilgili kullanım zamanı ya da böcek ilaçlarının uygulanma zamanı artık bitti. Dolayısıyla bundan sonra yapacağınız tamamen yapraktan besleme. Kış içinde inovasyon merkezimizde bir budama ve kış beslemesi ünitemiz olacak. Buradan da bilgileri check edebilirsiniz. Herkese teşekkürler.